Merhaba arkadaşlar, dairenin alanı ile ilgili test sorularını çözmeye başlayalım. Evet, birinci soruya bakacak olursak, birinci soruda oldukça basit. Yarıçap uzunluğu verilmiş beş santimetre, pi vermişler üç alınız diye. Alanımızın formülü belli. Pi r kare alanımız. Burada verilenleri yerine yazacak olursak pi'yi üç aldık. beşin karesi yirmi beş, üç çarpı yirmi beşten alanımız yetmiş beş santimetre karedir diyoruz. İkinci soruda alanı vermişler. yüz sekiz, bu sefer pi r kare yüz sekize eşitmiş. Pi'yi üç alacağımıza göre yüz sekizi üçe böldüğümüz zaman r kare otuz altı olur. Hangi sayının karesi otuz altıdır diyoruz. altının karesi otuz altıdır. O halde yarıçapımız altı santimetredir. Burada çapı vermişler. Çapı yirmi santimetre ise yarıçap on santimetredir. Alan pi r kareden pi'yi üç alıyoruz. üç çarpı onun karesi yani üç yüz santimetre kare olur. Çapımız on sekiz santimetre ise yarıçapımız dokuz santimetredir arkadaşlar. Ee, alanımız pi r karedir. Pi'yi üç aldık. dokuzun karesi seksen bir. üç çarpı seksen birden iki yüz kırk üç santimetre kare e, O merkezli dairenin e, alanıdır arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakıyoruz. Alanı üç yüz santimetre kare olan dairenin çapı kaç santimetredir diyor. Pi r kare üç yüze eşit ise pi'yi üç alıyoruz. üç yüzü üçe böldüğümüz zaman r kare yüz. Hangi sayının karesi yüzdür? onun karesi yüzdür. Yani r yarıçapımız ondur diyoruz arkadaşlar. iki r yirmiye eşit ise iki çarpı ondan yirmi santimetre e, çapımız yirmi santimetre olur arkadaşlar. Diğer soruda bir şeye bakıyordum da. Burada evet, e, R'yi on bulduğumuza göre çapı soruyordu bizden. Çapımız neye eşittir? iki R'ye eşittir. O da yirmi santimetre yapar. Evet, beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Çevre uzunluğu altmış altı santimetreymiş. Bu sefer çevreyi vermişler. Bakın çevre ile alanı karıştırmayalım. Alan pi r kare, çevre iki pi r. Soruları dikkatli okuyalım. Çevre uzunluğu altmış altı santimetre, yani iki pi r altmış altıya eşitmiş. Pi'yi üç alın diyor. iki çarpı üç çarpı r altmış altı ise altmış altıyı altıya böldüğümüz zaman r on bir santimetre, yani yarıçapımız on bir santimetreymiş. Alanı bulacağız pi r kareden. Pi yerine üç yazdık. on birin karesi yüz yirmi bir, çarptığımız zaman üç yüz altmış üç santimetre kare e, bu dairenin alanıdır diyoruz. Evet, burada taralı bölgenin alanını istiyor. Burada e, büyük çemberin, dışarıdaki büyük çemberin yarıçapına baktığımız zaman dört, iki daha altı. E, bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Evet, büyük çemberin, büyük dairenin yarıçapına bakacak olursak dört, iki daha altı santimetredir. O halde alanı pi r kareden pi'yi üç alın demiş bize. Pi r kare yazdık arkadaşlar. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımızın karesi altının karesi otuz altı, yani yüz sekiz santimetre kare. Şuradaki büyük, dışarıdaki büyük dairenin alanıdır diyoruz. Şimdi içerideki dairenin alanını bulacağız arkadaşlar. İçerideki dairenin alanı da yine pi r karedir. Pi'yi üç aldık. E, içerideki dairenin yarıçapı iki santimetredir. ikinin karesi dört, üç kere dörtten on iki santimetre karedir. Aradaki fark bize şu taralı bölgeyi verecektir. yüz sekizden on ikiyi çıkarttığımız zaman doksan altı santimetre kare taralı bölgenin alanıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, yedinci soruya bakacak, bakacak olursak burada kare içerisinde bir daire yerleştirilmiş. Dairenin daire karenin kenarlarına teğet. Bu şekildeki sorularda her zaman daha önce de söylemiştim. Dairenin çapı karenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Yani karenin bir kenar uzunluğu on iki santimetre ise bu dairenin çapı on iki santimetredir. Çapı on iki santimetre ise yarıçapı altışar santimetredir diyoruz. Şimdi taralı bölgenin alanını istiyorsa taralı bölgenin alanını bulmak için dışarıdaki şu karenin alanından karenin alanını buluruz önce. Bir kenarı on iki santimetre olan karenin alanı yüz kırk dört santimetre karedir. Daha sonra içerideki dairenin alanını bulacağız. İçerideki dairenin alanı pi r karedir. Pi'yi üç alın diyor. üç çarpı altının karesi otuz altıdan yüz sekiz santimetre kare. İşte aradaki fark şu e, taralı bölgenin alanını verecektir bize. E, karenin alanından dairenin alanını çıkarttığımız zaman otuz altı santimetre kare aradaki farktır. Yani taralı bölgedir. Burada da yine tara-, taralı bölge istiyor. Bu sefer dikdörtgenin içerisine yerleştirmişler arkadaşlar. Dikdörtgenin içerisinde yerleştirildiği zaman dairenin, e, çapı bu sefer kısa kenara eşittir. Bakın çapını çizdim, dikdörtgenin kısa kenarına eşit oldu. Yani kısa kenar on iki santimetre ise bu dairenin çapı on iki santimetredir. O halde merkezimiz burası olursa yarı çapımız altı altı olur. Taralı bölgeyi bulabilmek için dikdörtgenin alanını bulacağız. Dikdörtgenin alanından içerideki dairenin alanını çıkartacağız. Dikdörtgenin alanı on iki çarpı on altıdan yüz doksan iki santimetre karedir. İçerideki dairenin alanı pi r kareden pi üç r'nin karesi altının karesi otuz altı çarptığımız zaman yüz sekiz santimetre kare. Aradaki fark seksen dört santimetre karedir arkadaşlar ve bizim, e, bizden istenilen şu taralı bölgenin alanıdır diyoruz. Dokuzuncu soruya bakacak olursak bir dairenin yarıçapı üç katına çıkarsa alan kaç katına çıkar? Burada değer vererek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yarıçap iki tane daire çizdim. Birinin yarıçapını iki santimetre dedim. Yarıçapını üç katına çıkartayım. iki santimetre üç katına çıkartırsak altı santimetre olur. Alanımız pi r kare.
üç çarpı pi'yi üç al, e, pi cinsinden de yapabilirsiniz aslında burada ama e, üç de alabilirsiniz. Pi'yi üç alacak olursak e, üç çarpı ikinin karesi dörtten on iki santimetre kare ilk durumda. üç çarpı altının karesi otuz altıdan yüz sekiz santimetre kare ikinci durum arkadaşlar. Kaç katına çıktığını bulmak için yüz sekizi on ikiye böldüğümüz zaman dokuz oluyor arkadaşlar. Demek ki dokuz katına çıkmıştır diyoruz. Değer vermeden yapacak olursak birinci durumdaki yarıçapımıza R dersek ikinci durumumuzda yarıçapımız üç katına çıktığı için üç R olur. Yani alanımız pi r kareydi. İki, e, ikinci durumda dokuz pi çarpı üç, üç R'nin karesi, karesinden dokuz pi r kare olur. Bu da ikinci yoldur. yoldur. dokuz pi r kareyi yani pi cinsinden ve r cinsinden buluruz. Pi r kareye böldüğümüz zaman şu pi r kareler gider dokuz. dokuz katına çıkar diyoruz yani. Evet, onuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada daire diliminin alanı. Daire diliminin alanını bulmak için iki farklı yol kullanabiliriz. Toplam alanı bulursunuz. üç yüz altmış derecede bu kadarsa altmış derecede ne kadardır diyebilirsiniz. Veya direkt şu formülden yapabiliriz. Pi r kare çarpı merkez açıyı vermişler bize altmış bölü üç yüz altmış. Pi'yi üç aldık. üç çarpı sekizin karesi. sekizin karesini sekiz çarpı sekiz yazdım. Sadeleştirip çarpma işlemi kolay olsun diye. altmış bölü üç yüz altmış bir bölü altıdır. Ee, sadeleştirme yaptığımız zaman arkadaşlar sonuç otuz iki santimetre kare oluyor. Buradaki daire diliminin alanı. Evet. on birinci soruya bakacak olursak e, burada da yine iki farklı yol kullanabilirsiniz. Alanımız daire diliminin alanı pi r kare çarpı merkez açıyı biliyorum yüz yirmi. yüz yirmi bölü üç yüz altmış. Pi'yi üç aldım. Yarıçapımız on. Karesi yüz yaptı. Çarpı bir bölü üç. Yani yüz yirmi bölü üç yüz altmışı sadeleştirdik. bir bölü üç oldu. üçler gitti yüz santimetre kare. Demek ki bu daire diliminin alanı yüz santimetre kareymiş. Ya da toplam alanı bulursunuz pi r kareden üç yüzdür toplam alan. üç yüz altmış derecede üç yüz santimetre kare olur ise yüz yirmi derecede kaç santimetre kare olur deyip içler dışlar çarpımı yaparsınız. Buradan üç yüz altmışı üçe bölmüşüz. Bakın üç yüzü de üçe bölersek yüz santimetre kare bu daire diliminin alanıdır diyoruz. Evet, on ikinci soruya bakacak olursak O merkezli dairede O A altı santimetre yani yarıçap altı santimetreymiş. Merkez açıyı vermişler altmış derece. Boyalı daire diliminin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Boyalı daire diliminin alanı kaç santimetre karedir diyor. Evet. E, boyalı daire dilimi şu diğer taraftaki daire dilimi arkadaşlar. E, resim çektiğim zaman çok belli olmuyor ama şurada tekrar bir bakayım.
Ha, evet. Soruyu gördüm. Evet, boyalı daire dilimi tam diğer taraf doğru. Evet, boyalı daire diliminin alanı e, merkez açımız altmış derece ise tamam üç yüz altmış derece olacağından üç yüz altmıştan altmışı çıkartırsak boyalı daire dilimine karşılık gelen açı üç yüz derecedir. Yani pi r kare çarpı üç yüz bölü üç yüz altmıştan bulabilirsiniz ya da oran yapacaksınız. Pi yerine üç yazdık. altının karesi otuz altı çarpı üç yüz bölü üç yüz altmış. Sadeleştirdik. on, e, üç yüzü ona böldük. otuz ile üçü çarptık. doksan santimetre karedir diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. on üçüncü soruya bakıyoruz. Burada şu uzunluklar birbirine eşitmiş. O C uzunluğu dört, C D dört, hepsi dörder santimetredir arkadaşlar. Taralı bölgenin alanını bulmak için dışarıdaki büyük yarım daire diliminden içerideki şu beyaz yarım daire diliminin alanını çıkartacağız. Dışarıdaki şu büyük daire diliminin alanını bulalım önce. Pi r kare bölü iki diyorum çünkü yarım daire. Pi r kare bölü ikiden pi'yi üç aldık. Yarıçapımız bakın sarıyla çizeyim. Şurasıdır büyük daire diliminin yarıçapı. Yani sekiz santimetredir. Karesi altmış dört bölü ikiden doksan altı santimetre kare büyük daire, büyük yarım daire diliminin alanıdır. Beyaz daire diliminin alanını bulacağım. Onun da yarıçapı bakın dört santimetredir. Pi r kare bölü ikiden yine yarım olduğu için dördün karesi on altı, ikiye böldük. sekiz kere üç yirmi dört santimetre kare içerideki beyaz daire diliminin yarım daire diliminin alanıdır. Aradaki fark doksan altı ile yirmi dört, doksan altıdan yirmi dördü çıkarttık. yetmiş iki santimetre karedir diyoruz arkadaşlar. Taralı bölgenin alanı. Evet. Boyalı bölgenin alanı diyor. Yine burada dikdörtgen var arkadaşlar. Dikdörtgenin alanından, dışarıdaki dikdörtgenin alanından yarım daire dilimini, yarım dairenin alanını çıkartacağız. Şimdi dikdörtgenin alanı sekiz çarpı on ikiden doksan altı santimetre karedir. Şu dairenin çapına baktığımız zaman çapı kısa kenara eşittir sekiz santimetre. O halde yarı çapı dört santimetredir diyoruz. Ee, alanımız pi r kare, pi'yi üç aldık. Yarı çapımız dört, karesi on altı bölü iki. Buradan da yirmi dört santimetre kare yarım daire diliminin alanıdır. Ee, doksan altıdan da yirmi dördü çıkarttığımız zaman yetmiş iki santimetre kare taralı bölgenin alanıdır arkadaşlar. Evet, karenin içinde çeyrek daire dilimi var. Ee, bakın karenin bir açısı doksan derece, baktığımız zaman doksan bölü üç yüz altmış, yani bu çeyrek daire, dairedir arkadaşlar. Boyalı bölgeyi bulmak için karenin alanından bu çeyrek daire diliminin alanını çıkartacağım. Karenin alanı nedir? Ee, bir kenar uzunluğu altı ise altı çarpı altıdan otuz altı santimetre karedir. Ee, bu çeyrek daire diliminin alanı pi r kare çarpı bir bölü dört. Yani bu doksan bölü üç yüz altmış aslında. Şu merkez açı bölü merkez açımız doksan ya. doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört.
Pi'yi üç aldık. R'miz altı, altının karesi otuz altı çarpı e, dörtte birine eşit olduğu için bir bölü dört diyoruz. dört ile otuz altıyı sadeleştirdik. dokuz, yirmi yedi santimetre kare. Aradaki fark otuz altıdan yirmi yediyi çıkarttığımız zaman dokuz santimetre kare taralı bölgenin alanıdır arkadaşlar. Evet, burada e, bir kenara on beş metre olan kare şeklindeki bir bahçenin K köşesinden on iki metre uzunluğundaki ipe bağlı olan bir keçi bahçenin kaç metre karesini dolaşamaz diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, keçi şurada bağlı ipimiz. İpimiz burada bağlı. on iki metre kadar gider buraya, değil mi? Daha fazla gidemez. Tamamı on beş metre. Buradan da on iki metre kadar gider. Ge- gezeceği alan şu kadar, on iki metre, ipin on iki metre gideceği kadar gezebilir. Gezemeyeceği alanı soruyor. Hangisini dolaşamaz diye soruyor. Şu çember diliminin, daire diliminin dışında kalan şu maviyle taradığım kısmı soruyor. Ee, şu şekilde bakın çizecek olursak şöyle bir karesel bölge var. Karesel bölgede şu daire dilimimiz var arkadaşlar şurada. Çeyrek daire dilimi doksan derece olduğu için. Bunu çıkartıyoruz. Kalan şu taralı kısmı soruyor bize. O halde e, karenin alanını bulacak olursak on beş çarpı on beşten e, iki yüz yirmi beş metrekare şu toplam alandır. Şu dışarıdaki bu çitlerle çevrili toplam alandır arkadaşlar. E, çeyrek daire diliminin alanı pi r kare bölü dört diyoruz çeyrek olduğu için. üç çarpı e, yarıçapı on iki metredir. İpin uzunluğu kadardır. Çünkü bakın o merkez, merkez ipin bağlandığı yer. E, ipin uzunluğu da on iki olduğuna göre yarıçapımız on ikidir. Karesi yüz kırk dört bölü dörtten yüz sekiz santimetre kare. Bu gezeceği kısımdır. E, toplam alandan gezeceği kısmı çıkartırsak yüz on yedi metre karesini dolaşamaz diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da en fazla do-, dolaşabileceği alan, otlayabileceği alan en fazla kaç metre, metredir diye soruyor. Şimdi şurada bağlı bu. altı metre bu tarafa gidebilir, altı metre bu tarafa gidebilir. Daha fazla gidemez. Dolaşacağı alan bu. Her tarafta aynı şekilde altı metre buradan, altı metre buradan şu ara-, alanı dolaşabilir. Daha başka dolaşamaz. altı metre buradan, altı metre buradan buradaki alanı dolaşabilir. Daha başka dolaşamaz. Bu da altı metre buraya gidebilir, altı metre buraya gidebilir. Bir de şöyle ipin geçtiği yer daha başka dolaşamaz. Bunlar arkadaşlar doksanar derecedir. Her biri dört tanesi de birbirine eş çeyrek çemberlerdir arkadaşlar. Yani şöyle kare şeklinde düşünecek olursak bunlar şöyle Hepsinin yarıçapları eşittir. altışar metredir hepsinin yarıçapı. Çeyrek çemberlerdir. dört tane bu birbirine eş çeyrek çemberi, çeyrek daireyi birleştirirsek ne elde ederiz arkadaşlar? Bir tam daire elde ederiz. Yarıçapı altı santimetre olan tam dairenin alanını bulacağız aslında. Pi'yi üç alın demiş. üç çarpı otuz altı yani altının karesinden yüz sekiz metrekare e, otlayabileceği alandır, dolaşabileceği alandır arkadaşlar. Burada e, duvar saati on dokuz elli beşi gösteriyormuş. Yani yelkovan şurada. on birin üzerinde. E, yirmi yirmi beşi göstereceği zaman buraya gelecek. Şimdi toplam burada on iki parça var arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmışı on ikiye bölersek otuz. Her bir parça otuz derecedir. on birden beşe kadar şu arada kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça var. Yani burası yüz seksen derece, altı çarpı üçten nedir bu halde? Yarım daire dilimidir. Bakın yüz seksen derece demek yarım daire dilimidir demek. Pi r kare çarpı bir bölü iki diyorum. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız yelkovan uzunluğudur. on ikinin karesi yüz kırk dört çarpı bir bölü ikiden e, bu yelko, yelkovanın taradığı bölgenin alanı iki yüz on altı santimetre karedir diyoruz. Evet, bu kare e, alanı altmış dört santimetre kareymiş. Karenin alanı altmış dört santimetre kare ise bir kenar uzunluğu sekiz santimetredir. Yani şuralar merkez, bakın şuralar yarıçap birbirine eşittir. O halde şu yarıçap uzunlukları dörder santimetredir arkadaşlar. Karenin alanı altmış dört santimetre kareymiş. Bakın birbirine eş bir, iki, üç, dört tane çeyrek çember var. Yarıçapları birbirine eşit olduğu için bu dört tane çeyrek çemberi birleştirdiğimiz zaman bir tam daire yapacaktır. dört tane e, çeyrek daireyi birleştirdiğimiz zaman bir tam daire yapacaktır. Turuncu bölgenin, e, turuncu bölgeler toplamının alanı demek bir tam dairenin alanı demektir. Yani pi r karedir. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız dört, karesi on altıdır. on altı çarpı kırk sekiz, üçten kırk sekiz santimetre kare turuncu bölgenin alanıdır arkadaşlar. Mavi bölgenin alanını bulmak için dışarıdaki büyük karenin alanından turuncu bölgeyi çıkarttığımızda mavi bölgeyi buluruz. Karenin alanı altmış dört santimetre kareydi. Turuncu bölgenin alanını buldum. kırk sekiz santimetre kare. Aradaki fark on altı santimetre kare. Demek ki mavi bölgenin alanı on altı santimetre kareymiş. Bana sorduğu şey turuncu boyalı bölgenin alanı mavi boyalı bölgenin alanından kaç santimetre kare fazladır diyor. Yani kırk sekizden on altıyı çıkarttık. otuz iki santimetre kare fazladır diyoruz arkadaşlar.
Evet, e, O merkez. A B çap on iki santimetre ise yarıçap altıdır. Alanımız pi r kareden üç çarpı altının karesinden yüz sekiz santimetre kare olur. A E altı santimetre ise arkadaşlar A D de altıdır. Çünkü merkezden çember üzerine çizilen bütün doğru parçaları yarıçapa eşittir. Hepsi altıdır yani. Merkezimiz A noktası. A merkezi dediğine göre hepsi altıdır arkadaşlar. Ta, e, şu taralı bölgeyi soruyorsa ne yapacağız? Karenin alanından çeyrek dairenin alanını çıkartacağım. Karenin bir kenar uzunluğu altı santimetre. O halde alanımız e, altı çarpı altıdan otuz altı santimetre karedir diyoruz. Çeyrek dairenin alanı pi r kare çarpı bir bölü dört. Yani pi r kare bölü dörttür. Çeyrek daire dilimi olduğu için doksan bölü üç yüz altmıştan. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız altı. Karesi otuz altı bölü dört. Ee, o halde otuz altıyı dörde böldüm. dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Ee, karenin alanından çeyrek dairenin alanını çıkarttığım zaman otuz altı eksi yirmi yediden dokuz santimetre kare şuradaki taralı bölgenin alanını buluruz arkadaşlar. Evet, ikinci soruya bakıyoruz. Taralı bölgenin alanını soruyor. Karenin alanından dairenin alanını çıkartacağız yine. Karenin bir kenar uzunluğu on iki santimetreymiş. Alanı on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört santimetre kare olur. Dairenin alanını bulacak olursak dairenin dediğim gibi çapı karenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Yani şurası da altıdır arkadaşlar. altı, altı, on iki. O halde pi r kareden pi'yi üç aldık. Yarıçapımız altı, karesi otuz altı. Ee, çarptığımız zaman yüz sekiz santimetre kare dairenin alanı. Aradaki fark yüz kırk dörtten yüz sekize çıkarttığımız zaman otuz altı santimetre kare taralı bölgenin alanıdır. Burada da yine arada taralı bölgenin alanını soruyor. Büyük dışarıdaki şu dışarıdaki büyük dairenin alanından arkadaşlar içerideki dairenin alanını çıkarttığımız zaman taralı bölgenin alanını bul-, bulacağız. Dışarıdaki büyük dairenin alanı pi r karedir. Yarıçapı, bakın dışarıdaki dairenin yarıçapı yedi santimetredir. üç çarpı yedinin karesi kırk dokuzdan yüz kırk yedi santimetre kare büyük dairenin alanıdır. İçerideki dairenin alanı pi çarpı yarıçapı beş santimetre yetmiş beş santimetre karedir. Aradaki fark yetmiş iki santimetre kare taralı bölgenin alanıdır arkadaşlar. Evet, çevre uzunluğu kırk sekiz santimetre. iki pi r kırk sekize eşitmiş. Buradan da yarıçapı sekiz, kırk sekiz bölü altıdan sekiz santimetre olarak buluruz yarıçapı. Alanı soruyor. Alan da pi r karedir. üç çarpı sekizin karesi altmış dört, yani alanımız yüz doksan iki santimetre karedir. Diğer soruya bakacak olursak yarıçapları oranı, yani birinci yarıçapın ikinci yarıçapa oranı dört ise birinci yarıçapa dört R, ikinci yarıçapa R diyebilirsiniz ya da değer verebilirsiniz.
Yarıçapı dört R olan bir dairenin alanı pi r kareden pi çarpı dört R'nin karesidir. Yani on altı R karedir. O halde yarıçapı dört R olan bir karenin alanı pi cinsinden bulabilirsiniz. on altı pi r karedir. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r karedir. Alanlar oranını soruyor. on altı pi r karenin, R karenin pi r kareye oranı pi r kareler gider on altıdır diyoruz arkadaşlar cevap.